Uzay, her zaman insanın hayal gücünü ele geçiren uçsuz bucaksız, büyüleyici ve gizemli bir varlıktır. Gece gökyüzünün güzelliğinden evrenin sırlarına kadar her zaman uzay hakkında keşfedilecek ve öğrenilecek yeni bir şeyler vardır. Uzay araştırmalarında kaydedilen önemli ilerlemelere rağmen, evren hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. İşte uzay hakkında bilginizi artıracak ve sizi evrene hayran bırakacak 10 az bilinen ve ilginç gerçek. 1. Uzay tamamen sessiz değildir. Sizlerin de bildiği gibi ses dalgalar halinde yayılır ve sesin yayılması için bir ortama ihtiyacı vardır. Dünyanın aksine uzayda bir atmosfer yoktur, dolayısıyla sesin üzerinde ilerleyebileceği bir madde veya ortamda yoktur. 2. Aydaki ayak izleri yaklaşık 100 milyon yıl daha orada kalacak. Ayın atmosferi yoktur. Dolayısıyla yüzeyi aşındırıcı rüzgar ve ayak izlerini yıkayacak yağmur ayda oluşamaz. Böylece Apollo astronotlarının ayak izleri, uzay aracı izleri ve yüzey aracı tekerlek izleri, milyonlarca yıl boyunca orada olduğu gibi kalacak diyebiliriz. Tabii ki izlerin öylece kalabilmesi için yüzeyinde binlerce göktaşı çarpması sonucu oluşmuş kraterleri de göz önünde bulundurarak herhangi bir göktaşının aydaki ayak izine çarpmamasını ummalıyız. 3. Uzayda hiçbir şeyin tadına bakamazsınız, çünkü tat alma duyunuz, boşlukta çalışmayan koku alma duyunuzla yakından bağlantılıdır. 4. Aynı yapıda iki metal uzayda birbirine değerse, yapışırlar ve ayrılmazlar. Bu inanılmaz gerçek, soğuk kaynak olarak da bilinir. Bu durumun oluşması sırasında iki metal parçası, birbirlerinin atomlarının ayrı olduklarını anlayamazlar ve tek parça olduklarını düşünürler. Dünyada ise parçalar arasında bulunması muhtemel olan hava ve su nedeniyle bu durum dünyada gerçekleşmez. Yani eğer uzay istasyonuna yeni bir parça eklemek isterseniz, dışarıdaki metal kısmı aynı yapıda olan başka bir metali dokundurmanız yeterli olacaktır. 5. Uzayda metaller paslanmaz ve plastiklerde, dünyada parçalanmalarına katkıda bulunan oksijen ve diğer elementlerin eksikliğinden dolayı bozulamaz. 6. Olympus Mons, Güneş sistemindeki en büyük volkandır ve Mars'ta bulunur. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest Dağı'ndan 3 kat daha uzundur. Yaklaşık 22 kilometre yüksekliğindeki bu dev yanardağ, büyüklüğüne rağmen şu anda aktif değil ve en son ne zaman patladığı da belli değildir. 7. Jüpiter'in uydusu Europa, dünyada bulunanın 2 katından fazla su içerdiğine inanılan bir yeraltı okyanusuna sahiptir. Bu okyanus, Jüpiter ve diğer yakın uydularla yerçekimi etkileşimlerinin neden olduğu gelgit ısınması nedeniyle sıvı halde kalır.
Bu, Europa'yı dünya dışı yaşam aramak için güneş sistemindeki en umut verici yerlerden biri yapar. 8. Uzayda zaman ve mekan kavramları da farklı bir anlam kazanıyor. Uzayın derinliklerinde ışık hızına yakın hızlarda yolculuk yapmak mümkündür. Ve bu nedenle zamanın akışı farklı olabilir. Işık hızına yakın hızlarda seyahat etmek, Einstein'ın görelilik kuramının öngördüğü, zaman uzaması adı verilen bir olgu nedeniyle, zamanın yavaşlamış gibi görünmesine ve mesafelerin daha kısa görünmesine neden olur. 9. Satürn'ün uydusu Titan'ın yüzeyinde sıvı metan gölleri ve nehirler vardır. Titan'daki metan döngüsü, Dünya'nın su döngüsüne benzer şekilde, yüzeyini ve hava durumunu şekillendirmede çok önemli bir rol oynar. 10. Venüs'te bir gün, Venüs'te bir yıldan daha uzundur. Venüs, Güneş'in etrafında nispeten hızlı bir şekilde dönerken, kendi ekseni etrafında çok yavaş döner ve bu da Venüs'te bir günün Venüs'te bir yıldan uzun olmasına neden olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.